İstanbul Esenyurt'un kabusu site çetesi hakkında soruşturma tamamlandı. Savcılık aralarında iki polis memurunun da olduğu 86 kişi hakkında iddianame hazırladı. Zorla el koydukları daireleri başka başka kişilere satan çete için rekor düzeyde hapis cezası talep edildi.
Kimsede silah milah yok ya abla. Kimde silah olacak ya? Kimi darp etmişiz ha?
Ellerinde sopalar, bellerinde silahlar. Yüzlerce daireye çöken site çetesinin korku imparatorluğunu polis yıktı. Savcı da suçlarına öyle bir ceza biçti ki mağdurların yüreği soğudu.
Polis! Call police!
Bağırma lan, gebertirim seni. Polis Ne var?
Call police!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop, hop, bir dakika. Vedat Bey.
Yerli yabancı demeden 211 kişinin Esenyurt'ta lüks sitedeki dairesine el koydular. O daireleri 600 ayrı kişiye sattılar.
Anahtarımı sokuyorum ama açamıyorum. Ve kendi daireme giremiyorum.
Bu satılmış yerleri tekrar tekrar satmaya devam ediyorlar.
I live here. I live here from 2 years. You come here.
İtiraz edeni döven, silahla tehdit eden çete 6 ay önce polis operasyonuyla çökertildi. Şimdi ise savcılık soruşturmayı tamamladı, iddianameyi hazırladı. 86 kişilik site çetesinin iki polis üyesi de olduğu ortaya çıktı. Çete lideri için 1683 yıla kadar, silahlı yapılanmayı yöneten kişi içinse 2060 yıla kadar hapis talep edildi.